Ediyorlar. Sonuna kadar
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sonuçlarını partisinin Ankara'daki genel merkezinde değerlendirdi.
bundan sonra
Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada ortaya çıkan tablonun sorumluluklarını artırdığını söyledi.
ortaya çıkan tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorumluluğunu çok daha ileriye taşımıştır. Bunun bilincindeyiz. Biz bu ülkede güçlü bir demokrasinin, sağlıklı bir demokrasinin, iyi işleyen kuralların olmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla ortaya çıkan tablo, diğer muhalefet partileri oy kaybettiklerinden ötürü bizim sorumluluğumuz parlamentoda da, parlamento dışında da çok daha fazla artmıştır. Bir başka önemli gerçek değerli basın mensupları, Türkiye bu seçimlere olağanüstü koşullarda gitmiştir. yedi Haziran bir Kasım arası olağanüstü koşullar olmuştur. Olağanüstü olaylar, gelişmeler yaşanmıştır. dört yüze yakın insan hayatını kaybetmiştir bu süre içinde. Bunun da çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Terör, can ve mal güvenliği her şeyin önüne geçmiştir.
Ee, Sayın Genel Başkan, verilen bir mesaj var, vatandaşın verdiği bir mesaj var. Sizce bu mu- e, mesaj tüm muhalefete mi verilmiştir? Parti bazında bir mesaj mıdır? İlk sorum bu, ikinci sorum da aslında ilk sorum olacak soru, istifayı düşündünüz mü?
Son sorudan başlayayım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni diğer partilere benzetmeyin. Az önce de söyledim. Demokrasiyi bu ülkeye getiren partiyiz biz. Bizim zaten kurultay sürecimiz devam ediyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Kurallar neyi gerektirirse o kurallar aynen çalışır. Bakın bizim oyumuz arttı ama biz oyumuz arttı diye kendimizi başarılı görmüyoruz. Milletvekili sayımız da arttı ama arttı diye kendimizi başarılı görmüyoruz. Başarının ölçüsü iktidar olmaktır. Bütün bunları yetkili organlarımız da artı kurultay zaten değerlendirecektir. O çerçevede hareket edeceğiz.